Değerli arkadaşlarım, kıymetli meslektaşlarım, Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Kurumlarına Yönetici Seçme Sınavı'na hazırlıklarımız devam ediyor. Temel Yurttaşlık Bilgisi'nin ikinci testiyle beraberiz. Hemen sorularımıza geçiyoruz. Birinci sorumuz. Aşağıda sayılanlardan hangisi Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı'nda politika kurulları arasında değildir? A. Ekonomi Politikaları Kurulu, B. Sosyal Politikalar Kurulu, C. Hukuk Politikaları Kurulu, D. Sağlık ve Gıda Politikaları Kurulu, E. Devlet Denetleme Kurulu. Evet, burada arkadaşlar birinci sorumuzun cevabı E şıkkı, Devlet Denetleme Kurulu bir politika kurulu değildir. Diğer dördü Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı'nda yeni oluşturulan politika kurulları arasındadır. İkinci sorumuza geçelim. Yukarıda sayılanlardan hangisi hangileri Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı'nda bağlı kurum ve kuruluşlar arasındadır? Yani Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı'na bağlı kurum ve kuruluşlar arasındadır. Diyanet İşleri Başkanlığı, Milli İstihbarat Teşkilatı, Türkiye Varlık Fonu, Devlet Denetleme Kurulu. Arkadaşlar burada dört maddemizde Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı'nda bağlı kurum ve kuruluşlar olarak değerlendirilir. Onun için ikinci sorumuzun cevabı E şıkkı olmalı. Üçüncü sorumuza geçelim. Yukarıda sayılanlardan hangisi, hangileri Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı'nda ofisler arasındadır? Bakalım: Yatırım Ofisi, Dijital Dönüşüm Ofisi, Eğitim Ofisi, İnsan Kaynakları Ofisi, Finans Ofisi. Burada da değerli arkadaşlar bir, iki, dört ve beş numara, yani Yatırım Ofisi, Dijital Dönüşüm Ofisi, İnsan Kaynakları Ofisi ve Finans Ofisi Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı'nın ofisler içerisinde değerlendirilir diyoruz. üç. Denizli. Dördüncü sorumuz, Bayburt ili Merkez Çalıdere Köyü'nün Demirözü ilçesine bağlanması aşağıdakilerden hangisiyle olur? Yani merkez ilçeye bağlı bir köy başka bir ilçeye bağlanacak. Nasıl olur diyor. Bakalım. A. Bayındırlık ve Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlıklarının mütalası alınmak suretiyle. B. İçişleri Bakanlığı'nın tasvibiyle. C. İlgili vilayetler idare heyetleriyle umumi meclislerinin mütalaları alınmak suretiyle. D. Türkiye Büyük Millet Meclisi onayıyla. E. Cumhurbaşkanı onayıyla deniyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir yerleşim merkezinin bir ilçeden başka bir ilçeye bağlanması Cumhurbaşkanlığı onayıyla oluyor. Dolayısıyla dördüncü sorumuzun cevabı E şıkkı diyoruz. Beşe bakalım. Vali lüzum gördüğü zamanlarda idarede birliğin sağlanması, işlerin gözden geçirilerek düzenle, düzenleştirilmesi, teşkilatın ahenkli çalışması için gereken tedbirlerin alınmasını görüşmek ve kararlaştırmak amacıyla idare şube başkanlarıyla heyet halinde yılda en az kaç defa toplantı yapar? üç, dört, beş, yedi, on defa. Hangisi diye sorulmuş arkadaşlar. Burada vali idare şube teşkilat başkanlarıyla değerli arkadaşlar yılda en az dört defa toplantı yapar diyoruz. Cevabımız B şıkkı.
Altıncı soruya bakalım. İl İdare Kurulu'nda yukarıda sayılanlardan hangisi hangileri bulunur? İl İdare Kurulu'nda Hukuk İşleri Müdürü, Defterdar, Milli Eğitim Müdürü, Bayındırlık Müdürü. Burada arkadaşlar baktığımız zaman İl İdare Kurulu'nda tamamı bunların bulunur diyoruz. Dört başlıkta da gördüğümüz müdürlükler efendim İl İdare Kurulu'nun üyeleridir diyoruz değerli arkadaşlar. <clears throat> Onun için altıncı sorumuzun cevabı E şıkkı. yediye bakalım. beş bin dört yüz kırk iki sayılı İl İdaresi Kanunu'na göre İlçe İdare Kurulu'nda yukarıda sayılanlardan hangisi hangileri bulunmaz diyor değerli arkadaşlar. Hukuk İşleri Müdürü, Mal Müdürü, Veteriner, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Müdürü. Burada İlçe İdare Kurulu'nda bulunmayan unsurlar, bulunmayan müdürler veya yetkililer sorulmuş arkadaşlar. bir ile dört diyoruz. Hukuk İşleri Müdürü ile Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Müdürü İlçe İdare Kurulu'nda yoktur değerli arkadaşlar. yedinci sorumuzun cevabı D şıkkı. sekize bakalım. Kaymakam her yıl ilçenin bütün bucaklarıyla köylerinin şu kadarını ve ilçe içindeki teşkilatı teftiş eder cümlesinde boşlukla bırakılan yer arkadaşlar sorulmuş. Bu köylerin tamamını, en az yarısını, en az üçte birini, hepsini, gidebildiği kadarını şeklinde şıklarımız var. Baktığımız zaman arkadaşlar kaymakam her yıl ilçenin bütün bucaklarıyla beraber köylerinin en az yarısını arkadaşlar teftiş etmek durumundadır. Dolayısıyla sekizinci sorunun cevabı B şıkkı olmalı. dokuza bakalım. Yukarıda sayılanlardan hangisi hangileri İl Özel İdaresi'nin organları arasındadır diyor. İl Genel Meclisi, Vali, Belediye Encümeni ve İl Encümeni. Burada da değerli arkadaşlar İl Özel İdaresi'nin yapısı sorulmuş. Baktığımız zaman D şıkkında bir, iki ve dört numara İl Genel Meclisi, Vali ve İl Encümeni İl Özel İdaresi'nin organları arasında yer alır diyoruz. dokuz Denizli. onuncu soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yerel yönetim birimi değildir? İl Özel İdaresi, Valilik, Belediye, Muhtarlık ve Kaymakamlık. Arkadaşlar burada önemli bir ifade. Bu soru dikkatli bakılması gereken bir soru. Efendim hangisi yerel yönetim birimi değildir diyor. Değerli arkadaşlar kaymakamlık yerel yönetim birimi değildir. Diğerleri yerel yönetim birimidir. Dolayısıyla onuncu sorumuzun cevabı E şıkkı olmalı. on bire bakalım. Aşağıdakilerden hangisi köy yönetiminin doğal üyesidir? Muhtar, aza, köy öğretmeni, ebe, köy doktoru. Evet, dikkat burada arkadaşlar doğal üye sorulmuş. Bu tür durumlarda hemen aklımıza gelmesi gereken köy öğretmenidir. on birinci sorunun cevabı Ceyhan diyoruz. <clears throat> on ikiye bakalım. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri köy yönetiminde yer almaz? Köy muhtarı, köyün ebesi, köy imamı, köy derneği. Burada değerli arkadaşlar köyün yönetiminde yer almayan köyün ebesidir. Köy muhtarı, köy imamı ve köy derneği köy yönetiminde görev yapar diyoruz. on ikinci sorumuzun cevabı A şıkkı. on üçe bakalım. Bu da muhtemel, çıkması muhtemel önemli sorulardan bir tanesi sınavda. Türkiye'de kaç ilin belediyesi büyük şehir statüsündedir? Biliyorsunuz arkadaşlar, büyük şehir statüsünde olan şehir sayıları son birkaç yılda artırılmış ideye. Dolayısıyla Türkiye'de otuz ilin durumu arkadaşlar büyük şehir statüsüdür. Dolayısıyla on üçüncü sorunun cevabı B şıkkı olmalı diyoruz. on dördüncü sorumuza bakalım. Köy ihtiyar heyetine son genel nüfus sayımı sonuçlarına göre nüfusu iki binden fazla olan köylerde kaç üye seçilir? Biraz ayrıntılı gibi bir soru arkadaşlar. Köy ihtiyar heyetine son genel nüfus sayımı sonuçlarına göre nüfusu iki binden fazla olan köylerde kaç üye seçilir diyor. Burada da arkadaşlar on iki üyeyi görüyoruz. iki binden fazla olan köylerde köy ihtiyar heyetine on iki kişi üye seçiliyor. on dört Denizli. on beşinci sorumuza bakalım. Yukarıda sayılanlardan hangisi hangileri gerçekleşmesi halinde İçişleri Bakanlığı'nın başvurusu üzerine Danıştay'ın kararı ile belediye başkanlık <clears throat> belediye başkanının başkanlık sıfatı sona erer. Evet. Danıştay kararı ile belediye başkanının başkanlık sıfatını sona erdiren durumlar arkadaşlar. bir. Seçilme yeterliliğini kaybetmesi. iki. Görevini sürdürmesine engel bir hastalık veya engellilik durumunun yetkili sağlık kuruluşu raporuyla belgelenmesi. üç. Meclisin feshine neden olan eylem ve işlemlere katılması hallerinden birinin meydana gelmesi durumunda. dört. Mazeretsiz ve kesintisiz olarak on günden fazla görevini terk etmesi ve bu durumun mahalli mülki idari, idare amiri tarafından belirlenmesi diyor. Arkadaşlar burada baktığımız zaman bunların tamamının, yani bunlardan herhangi birinin diyelim yani dördünün de herhangi birinin gerçekleşmesiyle Danıştay kararıyla, tabi Danıştay da karar alacak bu gerekçelerden bir gerekçeyle belediye başkanının başkanlık görevi ne oluyor? Sona eriyor. Dolayısıyla on beşinci sorumuzun cevabı E şıkkıdır diyoruz sevgili meslektaşlarım. Evet, kıymetli meslektaşlarıma eğitim kurumlarına yönetici seçme sınavında başarılar diliyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.